Anlaşılan o ki devleti aliye var gücüyle hala çalışıyor. Bu sevindirici bir haber. Bu şunu da gösteriyor. Belki gelirken yorum yapıyoruz. Daha güzel olsun, daha mükemmele ulaşılsın diye. Şöyle olsaydı, böyle olsaydı. Ama görünen o ki bu çalışmanın altında çok büyük bir emek var, gayret var. Evet Engin kardeş. Görünen köy kılavuz istemez tabirini kullanalım. Ne büyük gayret, ne büyük bir emek var değil mi?
Şimdi buradaki bu emeği gördüğümüzde o hani üstadım koca koca yolların yapıldığı, tünellerin yapıldığı, bakın burada daha 3 dakikalık bir süreyi gördük. Bu koca koca makinalarla şu gördüğünüz kayalar üzerinde inci işler gibi, altın işler gibi tek tek kırarak yolu açmaya çalışarak, patlatarak ciddi bir emek var. Aslında iyiye iyi, kötüye kötü dememiz gerektiğini hep ifade ederim uzun zamandır. İşte bahsettiğim şey burada. Şimdi burada yapılan emeği kimse inkar edemez. Eden Allah muhafaza sıkıntıya düşer. Şuradaki çalışmayı görüyorsunuz. Buradaki bu taşların kırılması, burada çok koca koca büyük taşlar vardı. Küçük küçük tesbih tanesi gibi işleyip sonra bunları buradan alıp bir başka tarafa taşıyıp yaklaşık 12 kilometrelik bir yol çalışmasından bahsetti arkadaşlar. Dolayısıyla zaten bunlar böyle kademe kademe 10 kilometre, 15 kilometre olarak projelendirip ihaleye sundukları için 12 kilometre yolunu aşağıda da gördüğünüz gibi bu çalışmalar.
Yani ne diyelim burada denilecek tek bir kelime, bir cümle var. Allah devletimize zeval vermesin.
Allah devletimize, milletimize, duygularına, düşüncelerine, sevgiye, saygıya, hoşgörüye, iyiye iyi diyebilmeyi, kötüye kötü diyebilmeyi, gönülden görebilmeyi ve buna uygun yaşayabilmeyi nasip etsin.
Amin.
Devlet önemli, millet önemli. Devlet yoksa millet yok demektir. Millet yoksa devlet yok demektir. Bu bir bütün. Bu ikisi birbirinden ayrılamaz. Öyle canlar feda edildi ki bu bayrak uğruna. Dolayısıyla bunun kıymetini iyi bilmek gerekir.
Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı da idrak ettiğimiz bir zamanda binlerce şehidimize, milyonlarca şehidimize rahmet dileyelim inşallah.
Evet, bu vatan uğruna, bayrak uğruna, toprak uğruna, namus uğruna, şeref uğruna, maneviyat uğruna, yaşı fark etmeksizin.
Maneviyat uğruna. Peki şu arkadaşın duygularını senin gözünden görelim.
Biraz. Selamünaleyküm. İyi misin? Sigara mı? Kullanmıyoruz. O hiç içmiyor. Ben arada belki.
Hani yiyecek bir şey yok mu?
Yiyecek bir şey var mı?
Var burada.
Yok, o değil hocam.
Hı?
Yiyecek bir şey. Su?
Oğlum, bir şey yok mu yiyecek bir şey?
Yiyecek bir şey yok mu?
<laughs> Ya burası dağ başı işte.
Nerede bakma yere?
Yok.
Dağ başı işte burada işte.
Biz de gidiyoruz. Sen neredensin?
Siz neredesiniz?
Cide'deniz biz.
Ne gidelim mi? Bunun bir şey koymuyor var ha?
Yok.
Cide'de.
Çok cimri bu.
He?
Çok cimri bu hocam.
Hani yiyecek bir şey yok mu? Dağ başı burası la.
Yok, yok.
He?
Yok.
Hiçbir şey yok mu?
Maalesef.
Biz de ekmek almayı unutmuşuz.
Ha, giden geliyor madem bak bu ne diyor arkadaş? Giden geliyor dedim bir şey koymuyor bir şey boş geliyor la.
Tamam, bu bize bir ders olsun. İnşallah bundan sonra boş gelmeyelim.
Tamam. Tamam buradan gibi arabayı tavsiye ederim. Ben bir de geliyorum madem.
Tamam.
Boş vermesi gelin la.
İyi bak kendine. Hadi Allah'a ısmarladık.
Ben hayvana bakamıyorum.
<laughs> Kıymetli dostlar, <clears throat> derler ya, dere tepe düz gittik. Geldik Soğla Yaylası'na. Pınarbaşı, Kastamonu Pınarbaşı bölgesinin güzel bir tabiat ortamı Soğla Yaylası. Biz sağdan gidiyoruz ama solda yayla kültürünün işlendiği, yaşandığı yer var.
Ne yaparlar burada peki?
Biz güzel şeyler düşünelim. Güzel olsun inşallah.
Ya.